Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle beraber dikey mobil mmorpg, yeni mobil mmorpg Perfect World Mobile'i oynayacağız. Perfect World Revolution diye geçiyor. Bildiğiniz Perfect World Mobile'i adamlar dikey olarak tasarlamışlar ve oldukça da güzel olmuş. Yorumlarda görüyorum bazen Pasha Fencer oynayın diyenler oluyor. Gençler, Pasha Fencer oynayacağınıza bu oyunu oynayın derim. Gerçekten en azından dikey bir mobil mmorpg oynamak istiyorsanız bu oyunu oynamalısınız. Çünkü oyun bildiğiniz benim çok sevdiğim mobil mmorpg olan Perfect World Mobile'in aynısı. Hemen sınıflara bakalım. İlk olarak Human ırkının sınıflarına bakalım. İlk sınıfımız Wizard sınıfı. İkinci sınıfımız Blade Master sınıfı. Bu oyunun sınıflarını da, yetenek animasyonlarını da, grafiklerini de çok seviyorum. Hepinize de tavsiye edebileceğim bir oyun. İkinci ırkımız Winged Elf ırkı arkadaşlar. Winged Elf ırkının ilk sınıfı da Cleric'miş. İkinci sınıfı Archer'mış. Bugün oyunu benimle beraber Archer'la oynayacaksınız gençler. Bu arada buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Yakında 10.000 abone olacağız. 10.000 aboneye çok daha hızlı ulaşmak için kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Üçüncü ırkımız da Untamed sınıfı, ırkı pardon. İlk sınıfımız Assassin sınıfıymış. Assassin çok yakışıklı duruyor bu arada. Ve Wolpin sınıfı ikinci sınıfımız. Üçüncü sınıfımız da Barbarian sınıfı. Bu köpeğe kediye dönüşebiliyor işte. Değişik bir sınıf. Hadi biz kendi açtığım sınıfla bir oyuna başlayalım. Bu arada oyun dikey mobil mmorpg diye boyutu az zannetmeyin. Ben zaten yazmışımdır boyutunu ama oyunu bir 2 GB indirdikten sonra oyun içinde bir 2 GB falan indiriyorsunuz. Yani mobil verinizde indirmemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi tasarım olarak oldukça güzel. Yani böyle bir oyunu dikey olarak oynamak çok iyi. Tamamen 3 boyutlu bir şekilde kontrol edebiliyorum oyunu. Ve detaylar 10 numara. Şu an izlediğiniz oyunu her şeyi en yüksek ayarlarda kaydediyorum sizin için gençler. 60 FPS Full HD bir şekilde kaydediyorum. Artık dikey olarak nasıl görsel gelecek karşınıza bilmiyorum veya ben bunu nasıl montajlayacağım bilmiyorum ama artık bir şekilde halledeceğiz. Şöyle görevleri yapmaya devam edelim. Biliyorsunuz ki zaten bu oyunu PvE sisteminde otomatik bir şekilde oynuyorsunuz. İsterseniz manuelde oynayabiliyorsunuz. Bu oyun normalde hareketli bir şekilde oynanabilen bir oyun. Ama nasıl olacak dikey ekranda oynamak tam olarak tahmin edemiyorum. PvP'si nasıl olacak çok merak ediyorum. Perfect World Revolution ile ilgili daha fazla video istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Oyunu en azından PvP yapacak kadar oynayabilirim. PvP'sini de size göstermek isterim ama tabii ki bu videoya gelecek izlenme ve beğeni sayıları çok önemli. Olabildiğince fazla arkadaşınıza tavsiye ederseniz videoyu çok sevinirim.
Baya baya şu an Perfect World Mobile'deki görevleri yapıyoruz yani. Adamlar her şeyi aynı yapmış. Şu yeteneklerin konumlandığı yer çok güzel. Tasarım olarak klasik dikey mobil mmorpg oyunlardan çok farklı olmuş yani. Kızı kucakladık gidiyoruz anasını satayım, şuna bak. Kucaklamayı bari insan düzgün tasarlar lan. Adamın kadının bacağı içimizden geçiyor. Birazcık savaş animasyonunu göstermek istiyorum size ama henüz daha biz savaşmak istiyoruz kardeş. Lütfen bize... Bu ne, bir tane boss gelecek. Uçan bir şeyler gelecek. Aa, barbarmış lan. Buna her türlü tokatlarız. Oyunu tasarım olarak nasıl buldunuz? Özellikle dikey MMORPG'ler konusunda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her yoruma cevap veriyorum. Şu an bakın yetenek animasyonlarının detayına bakın, oldukça güzel. Otomatik bir şekilde kullanıyor her şeyi. Manuel kullanayım. Yürürken saldırabiliyorum ama dikey mmorpg iki elinizle oynamanız gerekiyor. Manuel bir şekilde oynadığınız zaman da oynanıyor yani. Ama biz oto oynayalım. Dikey mmorpg manuel oynamak çok zor. Ulan kaçsam iyiydi, durduk yere var ya canavarın tüm yeteneklerini yedik. Ben oyunu oynarken de arka taraftan hala indirmeye devam ediyor gençler. Yani şu an ben size bu videoyu çekerken oyunun gerçek boyutunu bilmiyorum. Şöyle hareket halinde oynayalım bari en azından. Bir şey düştü. Yeni bir tane ok düştü. Oyunun kostümleri de kanatları da tasarımı da çok iyi gençler. Binekler de oldukça güzel oyunda. Yani oyun kostümizasyon açısından da sizi tatmin edebilecek bir oyun. Yani Pasha Fencer oynamayın. Bunu oynayın. Daha ne diyeyim?
Was a close call.
Bu arada sponsorlu kesinlikle değil gençler.
Your power is growing.
Keşke sponsorlu bir video olsaydı da en azından övdüğümüz bizim cebimize kalsaydı.
Complete cultivation quests to increase your level and cultivation.
İlla yan görev yaptıracak. Yaparız, sıkıntı yok. Yalnız çevre detaylarından biraz kısmışlar gençler. Perfect World Mobile'i yatay oynarken çevre detayları çok daha iyiydi. Abi neden bu kadar uzun konuşma koyarsın ki yani ya?
Complete cultivation quests to increase your level and cultivation.
İlla ana görevi yapmamız için yan görevleri yapmamızı istiyorlar. Oyun bu arada çok akıcı ya. Şuna bakın. Tekerle oyun oynamak çok garip bir şey. Ne yapacağız lan? Su altına mı gireceğiz? Gemilerin altından suyun altına girdik. Revolution Mobile'de de böyle bir su altı görevi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada Revolution Mobile'de şu ana kadar gördüğüm en iyi mobil mmorpg oyunlardan biri. Genelde en iyi mobil mmorpg oyunu olarak Dragon Raja'yı gösteririm ama Revolution Mobile'de oldukça güzel. Kardeş saldır, ne yapıyorsun? Bize vuruyorlar, vuracak mısın? Tek tek öldürüyor. Yetenek animasyonları ve yetenek animasyonunu kullanırken çevredeki ışıkların değişmesi bile bence oldukça hoş.
Biz bunları mı öldüreceğiz ya? Öldürüyoruz öldürüyoruz, bir şey çıkmıyor. Görev de ilerlemiyor. Sürekli doğuyorlar doğuyorlar, öldürüyoruz. Lan bu denizin altındaki şey ne? Aynı anda yükleme de yapıyor ya. Ondan dolayı sıkıntı çıkıyor olabilir. Neyse, suyun altına da girip yüzmedik demeyiz gençler. Bu arada siz daha önce Revolution Mobile oynadınız mı bilmiyorum ama oynayanlarınız varsa görüşlerinizi yorum olarak yazarsanız sevinirim. Eğer yatay bir mobil mmorpg arıyorsanız Revolution Mobile'i de oynayabilirsiniz. Oldukça güzel bir oyundur. Benim en sevdiğim oyunlardan biri. Özellikle mobil MMORPG'ler arasında benim için yeri her zaman aynıdır. Çünkü ben bu tarz açık dünya fantastik öğelerin olduğu mobil mmorpg oyunları daha çok seviyorum. Yani aslında birçok mobil mmorpg oyuncusu da açık dünya fanteziyi daha sever ama günümüzde çünkü Cyberpunk, Cyberwari'de birçok mmorpg var. Onlar çok tuttu diyemeyiz. Ne oluyor? Bir tane kızla mı tanışıyoruz? Yan görevden sıkıldım artık.
Complete cultivation quests to increase your level and cultivation.
Ana görev yapalım ya. Düşman zannettim onu yalnız ha. Oğlum bu ne lan? Adamın başı yok. Oto saldır koçum, oto. Uğraştırma beni. Gençler gerçekten dikeyde manuel oynamak çok zor. O yüzden oto oynayacağım ve kamera takibi de yok ya. Lan saldır şuna, saldır. Oto saldır, oto. Oto yapmıyor ya. İlk defa bir oyunda oto oynamasını istiyorum ya. Genelde oto olmamasını isteriz ama bu oyunda maalesef dikey olarak manuel oynamak çok zor. Oto devam, oto devam. Oynaması zevkli yalnız. Keşke kamera kendisi takip etse ya. Orada da beni uğraştırmasa güzel. Kamerayı benim takip etmem gerekiyor. Bu oyunun PvP'si nasıl olur gerçekten bilmiyorum yani. Yani özellikle açık dünya PvP'de sağdan soldan gelenleri nasıl göreceğiz?
Complete increase your level and cultivation.
Kafamda deli sorular. Bir şeyler çıkıyor ama bir şeyler yapıyoruz. Neler yaptığımızı ben de anlamıyorum.
Cultivation quests to increase your level and
Şu yan görevi bitiriyoruz sürekli. Ana görev yapmaya çalışıyorum. Yan görevi bitiriyoruz. Hala birileriyle konuşmamızı istiyor. Yeter lan artık. Oyunun tek sıkıntısı konuşmalar çok uzun sürüyor. Bir yere ışınlanacağız. Nereye gidiyoruz? Gökyüzünde bir yere gideceğiz. Bir tower'a çıkıyoruz. Ne oluyor, ne oluyor? Önümüzde bir parşömen. Yalnız keşke parşömeni dik yazmasaydınız, biz de okuyabilseydik ya. Yalnız ne animasyon girdi be. Baya güzel, baya güzel bir animasyon girdi ama neden girdiğini anlamadık. Şimdi burada kat kat ne yapıyoruz? Bu gelişmeler mi? Lan ben neden diğer Perfect World Mobile'de oynadım? Buraya neden alışamadım? Hemen şunları upgrade edeceğiz. Bunlar bizim pasif yeteneklerimiz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ekstra gelişmemizi sağlıyor. Ne kadar hızlı bir sahne geçiş oldu anlamadım ki. Hiçbir yükleme ekranı olmadan aktı yani oyun. Neredeyse tüm yeteneklerimiz açıldı. Şu yeteneklerimizi bir denesek mi ki? Ne oluyor?
how to learn skills. Enter the skills
Menüye girdik.
Ha, yeteneklerimizi upgrade edelim.
Quick upgrade makes sure everything is balanced.
Sıkıntı yok.
Let me show you.
Yaşlı amcacım çok tarz duruyorsun yalnız ha. Oyunun en tarzı sen misin bilmiyorum ama. Oha! Oyundaki taşıta bakın. Çok kutsal bir hayvan gibi duruyor. Yalnız baya baya uzaklaştırabiliyoruz karakterimizi. Ufacık kaldı lan. Şöyle yakınlaştıralım, grafik detaylarına bakalım biraz. Evet gençler, nasıl buldunuz oyunu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben beğendim ya. Yani bir dikey mobil mmorpg oynayacağımı zannetmiyorum bunun yatayı dururken ama yani eğer dikey MMORPG'de oynayacaksanız bunu oynayabilirsiniz. Pasha Fencer'dan çok daha iyidir. En azından saçma sapan reklamlar çekmiyor. Ulan ne oluyor? Ulan King Kong'un saldırısına uğradık. Maymuna bak be ulan, ne yaptık biz sana, geçiyoruz alt tarafı. Oyun yalnız fantezinin içinden geçmiş ya. Türlü türlü şeyler, uçan balinaların üzerinde King Kong'larla savaşıyoruz. Aa, saldırabiliyoruz. Şu yeteneği kullanacağım bir. Güzel yetenek. Şu büyük yıldırım yeteneğini de kullanacağım. Oo, bu yetenek de güzel. Yetenek animasyonları baya iyi yalnız ya. Çevre ışıklandırması değişiyor ya, o bile güzel. Oyun ilk etaplarda çok parlak gelecek gençler size. Parlaklığı düşürmeyi unutmayın. O kadar parlakla telefonunuzun şarjı gram dayanmaz. Evet, bir oyunun daha, incelemenin daha sonuna geldik. Ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında gençler? Gerçekten beni çok muallakta bırakan bir oyun oldu. Ama dikey mobil mmorpg önümüzdeki yıllarda bol bol görecek gibi duruyoruz. Yani siz seviyorsanız oynayabilirsiniz. Pasha Fencer'dan iyidir ama ben devam etmeyeceğim sanırsam. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.